Bir ay içerisinde nasıl altı kilo verdim? Makyajımı tazelerken biraz sohbet edelim. Eğer önceki videolarıma da baktıysanız göbek yağlarımı kırdıran heykeltıraş, cryo ve laser lipo seanslarına gittiğimi göreceksiniz. Ama bunların hiçbiri tek başına yeterli değil tabii ki de. Daha çok protein ağırlıklı ve az kalorili diyete başladım. Haftada en az dört kere spora gidiyorum. Farklı spor salonlarında deneyip sizinle paylaşıyorum. Eğer Amerika'daki spor salonlarını görmek isterseniz bunun için bir liste oluşturdum. Bu videodan sonra mutlaka bakın. Aynı zamanda her gün en az iki litre su tüketiyorum ve her gün yeşil çay ve bitki çayları içiyorum. Hedefim Kasım ayının sonuna kadar bir altı kilo daha vermek. Benim kilo verip daha sağlıklı olma yolculuğumda bana eşlik eden ve destekleyen herkese teşekkür ediyorum. Sağlıklı bir şekilde kilo vermek için tüyolarınız varsa yoruma bekliyorum.